Allah yolunda cihad eder misin? Yaralı olmaya var mı? Var mısın? Canını hak yola kurban etmeye var mısın? Birisi erkekçe söylemiş. Demiş ki ya Resulallah ben korkak bir insanım. Sana beyat edeceğim, elini tutacağım ama bana cihadı emretme. Korkak bir insanım ben. Bir de deveciklerim az, ailem kalabalık. Zar zor geçiniyorum. Bir de benden zekat vermeyi isteme. Onun dışında her şeyine sana tabi olurum. Uzat elini, sana beyat edeyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, cihat olmazsa, zekat olmazsa nasıl Müslümanlık olur? Cihat olmazsa, zekat olmazsa nasıl Müslümanlık olur? Cihat olmazsa, zekat olmazsa nasıl öyle Müslümanlık olur mu? Canı feda etmek lazım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine beyat edene ne üzerine beyat ediyorsun? Yani öl desem ölür müsün diye sorardı, bazılarına sormuştu. Öl desem ölür müsün? Öl dediğinde ölürüm diyemezse Müslüman olmaz. O Resulü Kibriya'nın zamanına yetişecek, cemalini görecek, elini tutacak da canının kaygısını çekecek insan. Bin tane can feda olsun diyemezse, fidake ebi ve ümmi cüilti fidake ya Resulallah diyemezse öyle Müslümanlık mı olur? Verebilir misin canını? Şimdi verebilir misin? Vallahi hocam enjeksiyon yapılmasından bile korkuyorum. Çiçek aşısı bile cırt cırt 3 defa bu tarafa bu tarafa çizgi yapılıyor. Onu bile arkadaşlarıma yaparken ben baktım mı bir fenalık geçiriyorum. Kolonya koklatıyorlar. Aklım ondan sonra başıma geliyor. Bana böyle ağır şeyleri teklif etme. Teklif etme ama hayırlar nasıl fetholacak, şerler nasıl def olacak, düşmanlar nasıl alt olacak, mazlumlar nasıl kurtulacak? Cihat da lazım, para da lazım, yorgunluk da lazım, yorgunluk da lazım, ibadet de lazım, uykusuzluk da lazım, zahmet de lazım. Cennet kolay mı kazanılır? Cennet kolay mı kazanılır?